Yeniden merhaba arkadaşlar. Ee, eş yükselti eğrisi şeklindeki grafiklerle e, devam ediyoruz. E, aslında çok az bir kısım kaldı. Şimdi eş yükselti eğrisi şeklindeki grafikleri e, az önce oluşturduğumuz e, şu grafiği eş yükselti eğrisindeki bir şeklindeki bir grafiğe dönüştüreyim. Bunu tekrar göstereyim size. Öncelikle şu şekilde bir grafik oluşturmuştuk. Mesela bunu eş yükselti eğrisi şeklinde olanını görelim bir de. Şimdi eş yükselti eğrisi şeklindeki bir grafiği oluşturmak için e, contour, yani eş yükselti eğrisi manasına gelen e, kelimeyi kullanıyoruz. Şimdi burada bizden ya bu direkt surf'ün yerine yazıyoruz aslında. Şimdi burada bizden e, dört tane değişken istiyor aslında. Yani bizim kullanacağımız kullanım tipinde. Birincisi x. X değil pardon. Biz x yerine ne boyutlandırıp ne yapmıştık? A yapmıştık. B. Şimdi bunları hani ben e, illa x x yazmak zorunda olmadığınız için bu şekilde yazdım ama normalde bunu x'i boyutlandırdığımızda değişkenin ismini x x, y'yi boyutlandırdığımızda değişkenin ismini y y yaparız. B dedim. Sonra z ve e, kaç tane eş yükselti eğrisi oluşsun. Şimdi ben dokuz tane diyorum şimdilik mesela. dokuz ideal oluyor genelde. Şimdi çalıştırdım. Figürümü inceliyorum. Şu şekilde bir görünümle karşılaştım. Gördüğünüz gibi. Neden? Çünkü e, mesela kaç tane çizgi var burada bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu dokuz çizginin e, dokuzu da farklı yükseklikleri ifade ediyor. Mesela şimdi e, hatta şunu şöyle yapalım. E, şuraya diyelim ki figür bir. İki tane figür daha aç açayım ben bunu. Şuraya da diyeyim ki figür iki. Figür ikiye de e, surface'da çizeyim. İşte ne diyecektim? A, B ve Z. Şimdi karşılaştırma yapayım. Eş yükselti eğrisinin ne olduğunu daha iyi anlayalım. E şimdi e, gördüğünüz gibi şuradaki yükseltilerin, yani daha yüksek olan kısımların burada e, daha böyle kırmızıya yakın tonlara denk geldiğini, burada en alçak kısımlara gelen e, renklerin ise e, daha e, Mora yakın tonlara, maviye yakın tonlara denk geldiğini görüyoruz. Şimdi e, peki bu yuvarlak ne manaya geliyor? Bu yuvarlağa e, denk gelen tüm e, noktalar, bu yuvarlaktaki tüm noktalar aynı e, Z değerine sahip. Yani aynı yüksekliğe sahip. Bu aslında o manaya geliyor. Şimdi bunu da, bu aslında iki boyutlu bir grafik bu arada. Üç boyutlu grafiklerin içerisinde anlattık ama iki boyutlu bir grafik bu. Şimdi bunu da üç boyutlandıracağız. Ha, bu arada e, Contour'un şey var. E, böyle mesh ile surf arasındaki fark gibi düşünün. Buraya bir F koyduğumuzda, çalıştırdığımızda şöyle e, içinin renklendirildiği bir yapısı var. Şimdi bu arada e, buradaki mesela buradaki örnek de aslında bizimkiyle aynı. Neden buradaki örnek bu bizimki gibi düzgün yuvarlaklarla oluşmuyor? Bizimki düzgün yuvarlaklarla oluşuyor. Bunun sebebi şu. E, biz bu mesela eksi üç ile üç arasında dedi ya. Hani buradaki örnekleme sayısı çok az. O yüzden grafiği tam olarak düzgün çıkmamış. Ama bizdeki örneklendirme sayısı çok fazla olduğu için sıfır bir sıfır bir aralıklarla örneklendirme yaptığımız için e, bizim grafiğimiz daha hani doğruya yakın. Şimdi eşyükselti eğrisi şeklindeki grafikleri üç e, boyutlu hale geçirelim. Aslında burada yaptığımız işlemde de çok bir fark yok. üç yani. Yani mesela plot'tan sonra nasıl plot üç yapıyorsak e, o şekilde yapıyoruz. E, özür dilerim, burada e, F yok. Bu şekilde bir ifade yok. Şu F'i kaldıracağız. Hı. Şimdi gördüğümüz gibi bunu kapatıyorum. Artık üç boyutlu şekilde e, bu grafiğimiz oluştu. Şimdi mesela baktığımızda hem eş yükselti eğrileri çizilmiş hem de e, yüksekliklere göre renkleri belirlenmiş. Bu şekilde bir grafik elde ettik. Eş yükselti eğrilerini de üç boyutlandırdık. E, başka ne kaldı? Ha, bir de fonksiyonları, hani direkt e, fonksiyonları yazmak. Aslında biz fonksiyonları yazmayı da gördük ama fonksiyonları doğrudan yazmak. Hani fplot gibi düşünebiliriz bunu.
Hani fplot, ezplot muhabbeti vardı ya. Burada da ezmesh var. Mesela ezmesh. Ezmesh nasıl bir şey? Mesela buradaki fonksiyonu yazalım biz de. Mesela e, sinüs demiş, kök içerisinde x kare artı y karenin e, grafiğini çizdirmek istemiş. Şimdi tek satırda yapabileceğimiz bir işlem olduğu için hemen e, bir şey oluşturuyorum. Ezmesh dedim. Ezmesh dediğimde benden e, bir fonksiyon istiyor. Ama ezmesh'e bir fonksiyon girerken e, char olarak giriyoruz. Yani tırnak içerisinde giriyoruz. Şimdi ezmesh'in içerisine biz yine oradaki fonksiyonu girelim. Sinüs e, kök içerisinde işte x kare x, x kare artı y kare olsun. Şimdi bu fonksiyonu girdim buraya. Parantezimi kapatıyorum. Fonksiyonu kapatıyorum. Heh. Fonksiyonu girdikten sonra tamam, fonksiyonu girdim. Yanlış girdim, bunu kontrol ediyorum. Çalıştırıyorum. Şimdi mesela direkt doğrudan grafiğim oluştu. Gördüğünüz gibi. String ifadesi şeklinde. Ee, mesela plot işlemi için fplot'ın daha kullanışlı olduğunu söylüyordum ama e, üç boyutlu grafiklerde ezmesh'in daha kullanışlı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu direkt hani e, auto değerlerle ezmesh'teki zaten ezplot'taki olay buydu zaten. Hani direkt auto değerlerle fonksiyonu bu başa yazarak e, fazla düzenlememize müsaade etmiyordu. Ama burası için daha kullanışlı oluyor. Neden daha kullanışlı oluyor? Şimdi bunu mesela doğrudan fmesh'e geçirmek isteyelim. Şimdi as e, Pilot ile fplot'ın kullanımı neredeyse hemen hemen aynıydı. Şimdi bunu fmesh'e geçirmek isteyelim mesela. Hemen hata aldık. Şimdi ne hatası aldık? Diyor ki işte buradaki e, neyse hatayı ben doğrudan kendim tabii söyleyeyim size. Şimdi burada mesela bunu artık string ifadesi içerisinde tanımlamamızı istemiyor fmesh'e geçtiğimizde. Sonra e, x'i ve y'yi bir değişken olarak tanımlamamızı isteyebilir bizden. Tekrar çalıştırıyorum.
Bir hata aldık mı? Hayır, almadık. Grafiğimiz de oluştu. Gördüğünüz gibi. Bu arada grafiğimizi oluşturduğumuz şey bu. Kodumuz bu. Oluştur. Ama hani diğeri daha kullanışlıydı bence. Yani burada işimizi daha çok görecek olan bence ezmesh'tir. Fmesh yerine. Çünkü bunu e, değişkenleri tanımlamak işte yerine iki tane tırnağın arasında yazmak daha kullanışlı. Ee, diğer yani bunu bir de surface olarak yazalım ve e, dersimize son verelim artık. Üç boyutlu grafikleri böyle bitirelim. Aynı şekilde e, bunu şöyle F surf yapabilirim. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi doğrudan hani bunu bir yüzey haline getirdi. A haline yüzey, yüzey haline dönüştürdü. Sonra ezsurf yapabilirim. O zaman değişken tanımlamama gerek ol-, olmuyor. Ezsurf yapabilirim. Ee, bunu da tekrar şey haline dönüştürüyorum. Fonksiyon haline dönüştürüyorum. Yani fonksiyonu metin belgesi haline dönüştürüyorum. Gördüğünüz gibi e, yüzeysel olarak bunu da göstermiş oldum. Evet arkadaşlar, üç boyutlu grafiklerin tamamı e, bu kadar. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, başka eğitim serilerinde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.